En zoru da bu. Bekle babam bekle.
Ya ne mızmızlanın ya. Bekleyeceksin tabii, ne yapacaksın, bekleyeceksin.
Yani Fatih sağ salim dönsün de biz bekleyelim beyler.
Fatih için mi bekliyoruz?
Sanırım öyle.
Nereden biliyorsun?
Fatih yok mu? Yok. Sonra kim yok oldu? Kerküklü Süleyman'la Osman Kanat. Nereye gittiler sence?
Fatih'i almaya.
Muharrem. Bu herif harbiden akıllı ha. Bak çıbıdıdık diye çözdü hemen mevzuyu.
Yavaş emmoğlu. Nazar falan değdireceksin.
Ya am direkt netice diyor. Hatice'yle hiç muhatap olmuyor.
Abartma canım sen de.
Mahmut.
Hı.
Mahmut.
Anne.
Ya Mahmut.
Ne var lan?
Hiç öyle bir test edeyim dedim.
Komik değil.
Ne yapacaksın?
Poyraz T V! Yemek yenilecek. Ye!
Allah seni ne yapmasın oğlum ya.
Çok komiksin İncili Çavuş.
Tırsmayın lan, hadi yemeğe.
Yemekte ne var?